Arkadaşlar bugün ay e, merhaba.
Bugün sizlerle birlikte
Siz bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Hem de benim adım Fırat ve yanım ve yanımda da e, Selen var.
ve Streak'e benziyor.
Bugün saklambaç oyununu oynayacağız.
Tut. Tut sen tut, hiçbir şey dokunma, tamam mı? O durdurduğum, durdurduğum tuşa da dokunma. Ben sana şey ben sana söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de ben Selen <laughs> anlamışsınız zaten tek ben kaldım. Ee, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Nasıl oynayacağız derseniz ebe olan kişi tablet tutacak ve sayacak. elliye kadar diğerinki de saklanacak. Ama asla ve asla park olsun mu? Olsun. Sitenin arka kısımları yok. Çünkü fazla açılamıyoruz. Sonra da topa kurt falan filan diyoruz. Önce iki saate geliyoruz, bacağımız ölüyor, değiştiriyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz, bacağımız ölüyor, değiştiriyoruz. O yüzden arkalar yok. Böyle oynayacağız. Başlayalım. İlk kim ebe olacak? Gel.
Evet.
Çıkan kalan mı yapalım?
Hmm, çıkan yapalım.
Oo, çıkan. Şu çıkan mı kalan mı? Kalan. O, o bu şapkan kayboldu. Kim buldu? Oynadı. Çıktım, ev değilim. Sen ebesin. Ee, ben sana durdur dediğimde videoyu durduracaksın. Arkadaşlar sayması bitsin yoksa sizin canınız sıkılır. O yüzden Fırat, ben sana videoyu durdur, dur, durdur dediğimde nereye basacağım?
He, anladım.
Nereye basacağım videoyu durdur dediğimde?
Sen sen. Ay buraya.
Aa, buraya.
Ha şuraya.
Şimdi bir dene bakayım.
Hı.
Arkadaşlar deneme yapacağız. Tamam arkadaşlar, evet. Asla ve asla buraya basmıyorsun, tamam mı?
Evet.
Unutmuyorsun. Evet arkadaşlar, ben sana videoyu durdur dediğimde durduracağım. Bir diyeceğim zaten durduracağım. Sonra elliye kadar geldiğinde videoyu başlatacağım. Tamam mı? Hatta hiç durdurma sen. Hatta hiç durdurma, tamam mı?
Tamam.
Hiç durdurma. Sen say elliye kadar, git şuraya.
Ne yapacağım?
elliye kadar say, park olmasın. elliye kadar say. Dur, asla şuraya da basma. Alttan tut. Alttan.
Şöyle.
Fazla elin gözükmesin. Aynen öyle tut. Koşarken dikkatli tutuyorsun. Tamam mı?
Tamam. Böyle.
Dur, iki elinle tutacağım.
Hı.
Ve koşar...
Nasıl?
Dur bak, elini indir bak, kamera orada. Elini indir. Heh. Bak şöyle tutacaksın işte. Ver. Bak böyle.
Böyle mi? Dur ver. Ha.
Lan. Arkadaşlar özür dileriz. Ee, öyle tutacaksın.
Ha.
Hiç bunlara da basmayacaksın. Ona da basmayacaksın. Hiçbirine basmayacaksın.
Tamam.
Sadece koşarken nasıl tutuyorsun?
Bir. Koşarken.
Sıkı.
Evet sıkı. Tamam hadi.
Sadece bak gördüm gördüm desen de e, gördüm diyeceksin.
Kaça kadar?
Sonra işte ben nerede diye soracağım sana. E, Şey sen e, şey gördüm diyeceksin. Şey e, sonra yerimi söyleyeceksin. Mesela şu beyaz arabanın arkasındasın, tamam mı? Gittiğin her yeri göster, tamam?
Ama ebele buraya buraya dokunma yok.
Evet bak mesela giderken gördün. Mesela ben oradayım. İşte gördüm diyeceksin. Açılın mesela öyle düşün.
Tamam tamam.
Diyeceksin gördüm.
Ben sayıyorum.
Şey e, nerede olduğunu söyleyeceksin. Şu Megane arabanın arkasındasın diyeceksin. Sonra geleceksin, ebeleyeceksin. Ama koşmak olmasın.
Tamam.
Zaten gördüm deyince anlaşılır.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Tamam. Tıklamaya be. Acaba Selen nerede? Hmm. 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 Selen gördüm. Çalılıkların arkasındasın. Şuradaki. Sobe. Selen.
Arkadaşlar böyle gördüm.
<laughs>
<laughs> Hadi sıra bende.
Al.
Hiçbir yere basmadın değil mi? Tamam, devam ediyor.
Evet.
Hadi başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe. Şuraya bakalım arkadaşlar. Çalıkların arkası. Bir. Yine belki şurada. Zaten olsa gördüm. Orada da değil. Fırat gördüm, çalıkların arkasındasın. Ebe.
Ben acayip iyi bir yer buldum.
Giderken elim kanattı.
Gel bakayım lan. O kadarcıktan bir şey olmaz be.
İyi çizdirdim yani. Şu elime de geldi.
Acıyormuş. Gel gel bir şey olmaz.
Ay çok acıyor.
Elini sıkma. Hiçbir şey yapma, dokunma gel. Hadi bak on beş dakika geçmemesi lazım. Al şunu.
Neden?
on beş dakikadan sonra yayınlamıyor. Bir saniye bile galiba.
Hmm.
Hadi tut.
Başka oyun oynayabilir miyiz?
E video var. Ne oynayabiliriz başka?
Hmm.
Sancaklardan atlamayınca olma sırası atlıyoruz o zaman.
Buldum. Gel.
Evet arkadaşlar başka bir oyun oynuyoruz.
Ha. Nasıl bir şey söyleyeyim mi?
Geçen e, ay zeytin savaşı yaptığımızı hatırlıyor musun? Dökülen yerlere zeytinleri alıyorduk, atıyorduk.
Selen.
Heh.
Şuraya dik durtabilir misin?
Tamam.
Bir, iki kişilik değil mi? Şuraya dik dur.
Tamam.
Heh. Hayır hayır. Şuraya koy demek istedim yani.
Tamam.
Orada dursun. Olabilir mi? Olur mu? Tamam. Şöyle bir oyun. Ee, mesela mesela bir tane bir tane böyle şey alıyorsun. Ee, bir çiçek alıyorsun. Bir çiçek seçiyorsun. Ay, yani bir renk seçiyorsun. Tamam mı? Ondan sonra o rengi seçtiğinde şurada konuşuyorsun biraz. E, seçiyorsun bir tane renk. E, ondan sonra o rengi bulmaya çalışıyorsun.
Şey bir şey söyleyeceğim. Ee, şey istediğimiz yani e, ana renk falan filan, yani fuşya renkleri falan filan var mı?
Evet.
Tamam. İlk ben o zaman yapayım. Ben biraz zor tutacağım. Hatta belki burada yani
Ben fazla renk, ben fazla renkleri sevmiyorum. Fazla renk bilmiyorum.
ıı, o zaman ana renkler olsun.
Tamam. Hadi.
Su yeşilini biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam, su yeşili var. Buz mavisi?
Bu mavisi.
Mavisi. Bak buna benzer bir şey işte.
Evet evet biliyorum.
Bak şunun biraz açığı.
Açık açık. Evet açık.
Aynen bak orada gel.
Çok açık.
Bu da şey ım, lacivert.
Griye benzer hem de.
Kumlarda zaten gri nedense.
Hadi.
Hadi ilk ben tutuyorum.
Şuna benzer.
<laughs>
Bak şuna benzer biraz.
Bordo var mı?
Bordo. Bilmem. Bordo ne bilmiyorum ki. Bordo ne? Hangi renk?
Hmm, kırmızının bayağı böyle koyu sarı.
He tamam.
Bak mesela bu ayakkabılarım bordo.
Evet onun gibi.
Hadi ilk ben tutuyorum.
Tamam.
Hmm. Ben biraz uzaklaşayım çünkü kamerayla konuşacağım.
Tamam.
Ya baksan da bir şey olmaz da kamera. Şey kamera. Evet arkadaşlar, acaba hangi renk tutsam? Ee, ben aslında su yeşilini tutmak istiyorum. Yok, su yeşili olmaz yapılır. Aşk. Su yeşili yok ki burada. Ama su yeşili yok. Su yeşili yok. Aynen su yeşili desen. Onda var mı? Onda da yok. Aynen. Su yeşili başlayalım. Fırat tuttum. Hadi bak. dokuz dakika kırk beş saniye.
Tamam.
Daha on beş dakika.
Bu?
Yani bu ortamda bile yok yani. S ile başlıyor. S. Zaten üç tane rengimiz var S ile. Özür dilerim arkadaşlar.
Dur. Sen az önce şey demiştin.
Ne?
Su
Yo.
mavisi.
Yanlış söyledin.
Ne? Neden su mavisi diye?
Su rengi bir rengi. Su nokta nokta rengi.
Sonra
Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Su mavisi diye bir şey yok ayrıca.
sen az önce dedin.
Su mavisi yok. Su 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 su. Nokta nokta rengi.
Su rengi.
Oha, çocuk anlamıyor.
Hmm. Hmm.
Oho, yeah, yeah. Ya bak en iyisi birbirimizi döndürmece oynayalım.
Tuz. Su.
Ya bak biz bunu silelim.